Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 15-30 Ağustos arasında özel şöyle genel bir kahve bakımı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili teraziler. Ve yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Artık eskisi kadar sık video çekemiyorum maalesef. Bunun siz de çok farkındasınız. Yorumlarda okuyorum neden daha sık video gelmiyor diye. Şimdi sevgili terazi burçları, aslında hem kişisel olarak çok yoğun olduğumdan, kişisel seanslarımın çok yoğun olmasından hem de video çekmekte açıkçası biraz motivasyon kaybı yaşadım. Çünkü videolarım izlendiği kadar beğeni ve yorum almıyor. O yüzden sizlerden istediğim motivasyonum için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengemiz için lütfen videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Burası gerçekten çok önemli. Bu arada kartlarınızı çekmeye de başladım. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere mini açılımınızı oluşturuyorum. Yine en doğru rehberliği almaya niyet ederek yaptım. Dilerim ki yine güzel şeyler çıkar. Fincan gibi tıpkı tarot okumanızda da. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa 15-30 Ağustos arasında özel kapattığım kahveyi hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açıyorum. Bakalım kahve bize ne anlatacak. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen göz atsınlar, fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de bakın şu anda tam karşınızda duruyor. Kişiselde sadece tarot açılımları yapıyorum. Bunun da özellikle altını çizmek istiyorum. Ve fincanınıza gelecek olursam. Şimdi böyle bir sıkıntılı bir süreç var, farkındayım. Yani görünüyor, belli. Bir şey canınızı sıkmış, belki biri canınızı sıktı. Belki bir durum, belki bir olay canınızı sıktı. Bu böyle 15 Ağustos sürecine de bir yansıyor. Fakat bu süreçte, yani 15 Ağustos sonrasında bir gelişme oluyor. Bu gelişme, hani deriz ya biz sıkıntına ay doğuyor. Aynı o misal gerçekten böyle sıkıntınıza bir ay doğuyor. Bu sıkıntıyla alakalı bir ferahlama süreci de başlıyor. Yani Ağustos'un sonunu bulmaz Allah'ın izniyle. Şu anda hali hazırda her ne sıkıntınız varsa, neyin stresini yapıyorsanız o konuyla ilgili bir ferahlama İnşallah olacak. Şöyle bir rahat nefes almaya belki bu videoyu izledikten 1-2 gün sonra başlayacaksınız gibi görünüyor. Bunun yanı sıra özellikle haber bekleyen varsa aranızda, yani bu bir iş haberi olabilir, önemli bir haberden bahsediyorum. Atama haberi olabilir.
Evlilik teklifi bekliyorsunuzdur. Yani böyle önemli ya da bebek istiyorsunuzdur. Bununla ilgili böyle bir beklentiniz vardır. Sizin için, hayatınız için önemli bir haber, önemli bir gelişme bekliyorsanız gözünüz aydın. Bu süreçte Allah'ın izniyle bu gelişme oluyor, bu haber geliyor. Birinden gelecekse bu haberi alıyorsunuz. Ya da böyle bir bebek gibi örneğin, örnek veriyorum, aklıma geldiği için bunu örnek veriyorum. Böyle bir durumsa da bu gelişmeyi yaşıyorsunuz Allah'ın izniyle. Güzel, keyfiniz yerine geliyor sevgili teraziler. Ve böyle bir güçlenme, yani şimdi bakın şu anda hali hazırda evet bir sıkıntı var, bir strese sokan bir durum var size ama hakikaten böyle Ağustos'un ikinci yarısıyla beraber bir güçleniyorsunuz. Bir kendinize olan güveniniz belki yerine geliyor. Belki maddi olarak biraz böyle güçlenip manevi olarak da kendinizi daha güçlü hissedeceğiniz bir süreç başlıyor. Yani sonuç olarak gerçekten güçlendiğiniz, ruhsal olarak, mental olarak realiteye de bunu yansıtacağınız bir süreç başlıyor gibi duruyor sizler için. Bunu da çok beğendim. Tabii ki ufak tefek sıkıntılar yine var. Hepimiz insanız, hepimizin hayatında mümkün şeyler bunlar. Ama hani böyle en azından 15-30 Ağustos arasında var olan sıkıntıyla ilgili bir hafifleme, ekstra da böyle büyük büyük sıkıntılar Allah'ın izniyle görünmüyor diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Bunu lütfen ihmal etmeyin. Özellikle yükselen burcunuzu izleyin. Şimdi sevgili teraziler, şu gözleri görüyor musunuz? Şöyle genel olarak da bir bakın, bir fikir sahibi olun. Ve ben hemen şöyle yine devam edeyim. Bakın ciddi manada üzerinizde göz var. Yani bu kem göz. Bu çekemeyenlerin gözleri. Şimdi aslında böyle konuşup böyle işte çok nazar var sizi çekemiyorlar demeyi hakikaten sevmiyorum. Falın basitleştiğini düşünüyorum. Ama o kadar net ki bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bakın özellikle bu bir kişi değil bu arada, birkaç kişi bir konuda ciddi anlamda nazara uğruyorsunuz, bilginiz olsun. Bu nazarda bazı blokajlar getiriyor hayatınıza. Bazı işlerinizi zorlaştırıyor. Aman lütfen gözünüzü seveyim, yani nazar deyip geçmeyin. Lütfen biraz ciddiye alın. Çünkü nazar deyip hafife aldığımız o enerji maalesef bizim hayatımızda ciddi sıkıntılara sebep oluyor. Sıkıntılar yaşamamıza sebep oluyor. Şimdi bazı blokajlar oluşturuyor. Öncelikle bu konuyla ilgili bir enerji temizliği vesaire mutlaka size tavsiye ediyorum.
Bunun yanı sıra bakın hanede demeyeyim de ailede dengesiz olduğunu düşündüğünüz birisi varsa, yani çok dengesiz, yani bir dediği bir dediğini tutmuyor, bir yaptığı öbürüyle eşleşmiyor dediğiniz birisi varsa o kişi bu süreçte de sizin böyle bir canınızı sıkabilir yapacağı bir dengesizlikle. Buna hazırlıklı olun. Bunun yanı sıra bakın çok güzel yazılar var burada. Özellikle bir mail olur, bir mesaj olur, birinden bekliyorsunuzdur. Belki eski sevgiliden bir özür mesajı bekliyorsunuz. Belki bir iş başvurusunda bulunduğunuz, oradan bir mail bekliyorsunuz. Yani yazıyla ilgili bir beklentiniz varsa o yazı güzel bir şekilde size geliyor yine bu süreçte sevgili teraziler. Güzel bir haber olur dediğim gibi, bu artık bir iş başvurusunun kabulü olur bilemiyorum ama güzel bir yazınız da var. Hatta o yazıdan sonra, o gelecek olan yazıdan sonra bir şeyler sizin için pozitif anlamda elbette ki söylüyorum, çok daha güzel ilerleyecek gibi görünüyor. Allah'ın izniyle yanılmayalım. İnşallah doğrudur gördüklerimiz ama enerjiniz bu anlamda çok güzel, çok destekleniyorsunuz. Sadece burada dediğim gibi bu nazar enerjisi biraz sizi düşürebilir, işlerinizi zorlaştırabilir. Ona aman dikkat diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlarımdan faydalanabilsin. Evet, şimdi sevgili teraziler, videomuzun başında sizler için binde bir tarot açılımı oluşturdum. Şimdi kartlarınızı elbette açacağım ama açmadan önce kendim için bir ricada bulunacağım. Belki şu anda benim sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Belki bu video sayesinde ilk defa karşınıza çıktım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Ve abone olduktan sonra lütfen kanal bildirimlerini açın. Çünkü sık sık canlı yayınlar açmaya başladım. Canlı yayınlarda soru cevaplar yapıyoruz. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Ve başta da söylediğim gibi videomdan hayatınızda bazı parçalar bulduysanız hayatınızdan videomu beğenmeyi de lütfen ihmal etmeyin. Şimdi sevgili teraziler, bu arada kartlarınızı açtım. Bakın kartlar bize ne anlatıyor? Kartlar bize diyor ki hayal kırıklığı yaşadığın konuyla ilgili ya da üzüldüğün durumla ilgili ödüllendirileceksin. Yani hangi konuda yakın zamanda hayal kırıklığı yaşadınız? Örneğin ilişkinizde mi hayal kırıklığı yaşadınız? Yani karşınıza öyle biri çıkacak ki Ödül olacak. İşinizde mi hayal kırıklığı yaşadınız? Çok daha iyi bir yerden teklif alacaksınız. Yani bu herkes kendi hayatına göre, kendi isteklerine göre bu arada bu söylediklerimi alsın ve kabul etsin. Ama kartların burada bana anlattığı, siz sevgili teraziler için söylediği hayal kırıklığı yaşadığın, üzüldüğün konuyla ilgili artık ödülleneceksin. Bunun zamanı geliyor ve parasal anlamda da güçleniyorsun. Özellikle parasal haber bekleyenler varsa, parayla ilgili bir haber bekleyenler varsa bu süreçte yine o haberi alacaklar gibi duruyor. Hakikaten bakın söyledim ya tabakta da, yani iyi bir süreç, pozitif anlamda söylüyorum, güzel bir süreç başlıyor. Kartlar da aynı şeyi söylüyor. Hayatında önemli gelişmeler olabilir. Hayatında ummadığın güzellikler olabilir. Bunlara açık ol. Fakat gizli düşmanlara da dikkat et. İşte bu gizli düşmanlar da bu üzerinize bu kadar negatif enerjisini salan, adeta o kem gözüyle sizi yiyip bitiren insanlar yüksek ihtimalle. Ve bunlar maalesef ki uzak değiller sevgili teraziler. Gizli düşman, yani yakınında olan aslında insanlar bunu sana yapıyor gibi görünüyor. Bu fesatlığı yapıyor gibi görünüyor. Yani gizli düşmanlara dikkat et. O gizli düşmanlar senin dengeni bozuyor. O gizli düşmanlar o yaydıkları negatif enerjiyle senin hakikaten böyle gitgelli biri olmana sebep oluyor. Bu konuda ciddi bir uyarı var. Bilginiz olsun efendim diyorum. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Dilerim ki anlatmak istediğimi doğru bir şekilde size aktarabilmişimdir. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve tabii ki sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.